Bayraklar insin, Filistin bayrağı dimdik dursun demişti. Buradan şunu açıkça söyleyelim. Filistin tarihinin en büyük acılarını yaşıyor. Trump denen şahsiyet geldi. Efendim, Gazze şeridi çok güzelmiş. Ben oraya oteller yapacağım, kumarhaneler yapacağım, turizmi açacağım. Filistinlileri de etraftaki 5 ülkeye dağıtacağım dedi. Biri de biziz. Ve öyle bir noktaya geldi ki iş, soykırımdan sonra tehcir ve orayı süpürme hareketi yapıyorlar. Bu sırada Erdoğan bir gitti, bir toplantı yaptılar. Toplantıda sadece ve sadece İsrail'i kınıyoruz diye bir ifade, 25 maddelik bildiride Doha'dan etkili bir sonuç çıkmadı. Ama Erdoğan Filistin meselesinde Netanyahu'ya laf söyler gibi yapıp işin esas hamisi Trump'a ağzını açmıyor. Trump'ın meselesi oraya kumarhane yapmak değil. Önündeki hidrokarbon yatakları. Orada Avrupa'ya 100 yıl yetecek doğal gaz var. Oraya da sulanıyor. Kıbrıs'ın arka tarafına da sulanıyor. Bütün hesabını buna göre yapıyor. Bunun için bütün Gazze'yi boşaltıyor, soykırım yapıyor. Ama bizimki ne yapıyor? Ağzını açıp da Trump'a bir kelime söylemediği gibi, bakın buradan açıklıyorum. Daha geçen hafta cumartesi günü İstanbul'da Dolmabahçe'deki çalışma ofisinde ismini gizleyerek Trump'ın oğlu Junior Trump'ı ağırlıyor, onunla pazarlığa tutuşuyor. İş adamı yazmışlar. İsmini yazmıyorlar ziyarete, iş adamı yazmışlar. Filistin kan ağlarken Trump'ın oğluyla lobi şirketleri üzerinden iş tutuyorlar. Filistin'i, Filistin'deki kardeşlerimizi yalnız bırakıp Filistin'i Trump'a terk ediyorlar. Buradan Erdoğan'a sesleniyorum bir kez daha. Meclisi topladık, bildiri çıkardık, kürsüden çağrı yaptım. Düş dedim önümüze, gelin girelim kol kola. Bütün partilerin liderleri hep birlikte gidelim Filistin'e dedim. Tık yok. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak Karaoğlan Ecevit'in Yaser Arafat'a omuz verdiği yerdeyim.
Ben Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının Filistin Kurtuluş Örgütü'ne sahip çıktığı yerdeyim. Sen neredesin Erdoğan? Sen neredesin? Filistin yanıyor, sen neredesin? Trump Filistin'e çöküyor, sen neredesin? Aklını başına topla, aklını başına topla. Filistin seni affetmeyecek. O çocukların gözyaşında boğulacaksın.